Bu operasyonun bir başka adımı daha var. O da iş adamı ayağı. Ali Ağaoğlu gözaltına alındı.
Ben Ali Ağaoğlu yaptım olacak.
Soruşturma ona da ulaştı. Türkiye'nin en çok konuşulan iş adamlarından Ali Ağaoğlu da emniyette. Suçlamalar soruşturmanın TOKİ ayağıyla ilgili.
Efendim, niçin gözaltındasınız?
Ağaoğlu usulsüz biçimde imara açılan arazileri rüşvet karşılığı almakla suçlanıyor. İddialara göre rüşvete aracılık eden de Bakan Bayraktar'ın oğlu.
Efendim, Milli Emlak'la ilgili bir yolsuzluk olduğu iddia ediliyor. Var mı öyle bir şey?
Polis Ali Ağaoğlu'nun İstanbul Ataşehir'deki ofisine sabah saat 6.30'da geldi. Dosyalar ve bilgisayarlar incelendi. Ağaoğlu şirketinden hemen bir açıklama yapıldı. Aramada suç unsuruna rastlanmamıştır. Ali Ağaoğlu'nun ifadesine ihtiyaç duyulmuştur dendi.
Bende renkler şeydir, siyah ve beyazdır. Yani bende ara gri renk yoktur. Biliyorsun yani harika makineler şeyine girer.
Emniyette Ağaoğlu'nun konut yapmak için aldığı araziler sorulacak. İddialara göre usulsüz bir biçimde bakanlık bünyesine alınan arazilerin nasıl olup da Ağaoğlu'na geçtiği ve rüşvet iddiaları netleştirilmeye çalışılacak. Operasyonun bu ayağında sadece Ali Ağaoğlu da yok. Müteahhitler Osman Ağca, Emrullah Turanlı da aynı soruşturmada gözaltında.